Eyüpspor oyun anlayışından taviz vermez. Yani Eyüpspor'un savunma anlayışı tam da e, Arda'nın e, Simeone'den aldıklarını gösteriyor.
Evet, çok benzerlikler var. Doğru söylüyorsun.
Ama e, Arda'nın ona hiç benzemeyen bir tarafı, e, çünkü Atletico Madrid kolay pozisyon vermez.
Evet.
Ama bu takım kolay pozisyon veriyor. Yani çok poz- yani Eyüpspor'a karşı pozisyonu tamam da şimdi o lige göre başka, bu lige göre başka.
Biraz da kadro tabii canım ya.
Şimdi bu kadroda dördüncü sıradaysa, yani dördüncü sırada olan bir takımın da bu kadar çok pozisyon vermesini şöyle değerlendirebiliriz. Aynı zamanda takım savunmasını yaptığı kadar mesela şunu diyemezsin. Ee, bir Lucescu'nun takımı gibi iki defa gidiyor, atarsa atar gibi bir şey yok. Oyunun ön tarafını da iyi oynuyorlar. Yani dolayısıyla hı hı. çok hücuma gittikleri için de zaman zaman önde yakalanıyorlar. Zaman zaman pozisyon da veriyorlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa daha cesur.
Daha cesur diyorsun.
Yani bunda bunda e, söylemekte bir anormallik yok. Çünkü e, çok pozisyona giren takım çok pozisyon verir. Böyledir. Yani çok gidersen arka tarafta ona göre açılır yani bir şekilde.
Sonuçta mesela ligin lideri Galatasaray'da e, kalesinde çok pozisyon yaşayan e, bir takım. Yani Galatasaray'da üç atıyor, iki yiyor, üç yiyor, dört atıyor. Yani e, Sivas maçı bile buna bir örnek.
Ya ben bugün aslında
Ne diyorsun on bir üzerinden?
mesela oraya geleceğim. Galatasaray Trabzon maçında çok kopuk bir maç olacağını söylemiştim. Senle mi yapmıştık, Bülent'le mi bilmiyorum. Bülent, ben, Evren abi yapmıştık.
Bülent de.
Böyle altıya dört, altıya dört. Yani Trabzon
Evet, neredeyse tenis maçına döndü ikinci yarı. Doğru söylüyorsun.
Trabzon alt savunmasındaki savunması öndeki ikiliyle Galatasaray'ın öndeki dörtlüsü ve Galatasaray'ın altılısıyla Trabzon'un dörtlüsü gibi kopuk bir maç olacak. Orta sahalar kopacak demiştim. Bugün de onu görüyorum. Böyle bir maç olacak. Hele erken gol olursa yani belki de ligin en keyifli maçlarından birisi olabilir.